Bu videoda eğitmen silme işlemini yapacağız. Eğitmen silebilmek için mutation oluşturmamız lazım. Mutation'ı da ayrı bir klasörde oluşturalım. S R C klasörüne yeni bir klasör ekliyorum. Adını da mutations olarak tanımladım. Mutations klasörüne de eğitmen işlemlerini, eğitmen mutation kodlarımı yazmak için eğitmen mutation nokta C S adını veriyorum. Mutation oluşturabilmek için G Q L'e ihtiyacımız var. Import G Q L dedim. From at Apollo Client'tan gelecek. Silme mutation'ını oluşturalım. Adını vereceğim önce. Büyük harflerle yazıyorum. Const delete eğitmen eşittir dedim. G Q L'i kullandım. Yatık tek tırnağımı yapıyorum. Şimdi burada mutation'ımızı oluşturmamız lazım. Mutation tabii bir parametre alması gerekiyor. Eğitmenin I D parametresini alacak. Mutation diyerek mutation'ımı oluşturdum. Eğitmen sil diyorum ve parantez açıyorum. Burada parametreyi tanımlayacağım. Parametreyi tanımlamak için dolar işareti parametre adını verdim. Hangi tipte olacağını belirtiyorum. Boş geçilemeyeceğini de söyledim ünlem işaretiyle ve mutation'ımı çalıştırıyorum. Mutation'ımızın adı eğitmen sildi. I D isteyecekti. I D'yi de burada dolar I D diyerek parametreyi veriyorum. Geri döndüreceklerini de I D, isim ve e-mail olarak tanımladım. Evet, şimdi GraphQL'e bakalım. Burada history dediğimiz zaman eskiden yaptığımız mutation'ları görebiliyoruz. Bir bakıyorum, eğitmen sil var mı? Evet, eğitmen sil var. Mutation'ımız eğitmen sil. O yüzden burada da eğitmen sili kullandık. Bunu exportlamamız lazım. Export dedim, süslü parantez açtım. Delete eğitmen diyorum ve kullanacağım yere geçiyorum. Nerede kullanıyoruz? Eğitmen raw dosyası içerisinde kullanıyoruz. Burada önce mutation kullanabilmek için use mutation'ı import edelim. Import dedim. Parantez açtım. Use mutation. Nerede yer alacak? At Apollo Client içerisinde yer alacak. Use mutation'ımız geldi. Ardından import diyorum. Delete mutation diyeceğiz. From hangi dosya içerisinde? Mutation klasöründeki eğitmen mutation'da bulunan Delete eğitmen. Evet, delete eğitmeni çalıştırmamız lazım. Çalıştırmadan önce tanımlamamız gerekiyor. Eğitmen row fonksiyonu içerisinde tanımlayalım. Use mutation'la tanımlamasını yazacağız. Const diyorum, köşeli parantez açıyorum. Eğitmen sil mutation'ı. Nereden tanımlanacak? Eşittir use mutation'la delete eğitmenden tanımlanacak. İlk parametresi use mutation'ın hangi query ise mutation'sa o olması lazım. İkinci parametresi de de variables özelliğini tanımlayacağız. O yüzden süslü parantez açıyorum. Variables diyorum. Variables'larımız bizim için I D olması lazım. Çünkü sadece delete eğitmende variables bulunuyor. I D variables bulunuyor. Variables dedim. İki nokta süslü parantez I D diyorum. I D eğitmen row dosyası için eğitmen nokta I D olacak. Evet, şimdi eğitmen sili çalıştırmamız lazım. Ne zaman çalışacak? Butona tıklandığında çalışacak. O yüzden butonun on click eventinde çalışması için on click'i tanımladım. Eğitmen sil diyorum ve eğitmen sili çalıştırıyorum. Evet, sayfayı yenileyelim önce. Burada silme işlemini yapabilmek için iki tane deneme oluşturduk. Deneme ikinin çöp kutusu ikonuna tıklıyorum ve tıkladıktan sonra silinmesini bekliyorum. Burada silindi. Sayfayı yenilediğimiz zaman gördüğünüz gibi deneme iki yok oldu. Tekrar tıklıyorum ve sayfayı yeniliyorum. Deneme birin de gittiğini görüyoruz.